CATIA'da hiçbir modül aktif değilken karşılaşacağımız arayüzün bu olduğunu söylemiştik. Yeni bir çalışmaya girmek için bu kısımda, alt kısımda bulunan Create a New Document kısmına bastığımızda buradan açılan menüden istediğimiz modülü seçerek çalışmaya başlayabiliriz veya Start kısmından, üst kısmından buradan da açılan menülerden hangi modülde çalışma yapmak istiyorsak buradan seçim yapabiliriz. Mesela Part Design'ı seçelim. Part Design'e geldikten sonra bize çalışacağımız parçaya bir isim vermemizi istiyor. Burada bir deneme şeklinde yazarak girdiğimizde Part kısmında, yani modelleme yapacağımız arayüz içerisinde karşılaşacağımız görüntü bu şekilde olacaktır. Burada baktığımızda orta kısımda referans plane'ler, sol üst kısımda ürün ağaçları görülmekte. Alt kısımdaki menülere baktığımızda New kısmı, Open kısmı, Save kısmı, buradaki <laughs> Zoom in, Zoom out'lar, bu kısım her modülde ortak kısımdır. Yani buradan biz girip Start kısmından Infrastructure'dan Product Structure'a girdiğimizde açıldığında yine alt kısım aynıdır. Değişen kısım ise sadece sağ kısımda bulunan komutlardır. Bu komutlar modüle özel olarak değişmektedir. Bakın, kapattık. Tekrar buradan Part Design kısmına geçtik. Part Design kısmındaki sağ kısımdaki komutlar değişti ama alt kısma baktığımızda buradaki komutlarımızın hepsi aynı. Bu videomuzu da burada sonlandırarak bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim.